Boş koy sen. Dalgana bak.
İstesem takarım oğlum. Yarın alıp takayım mı?
Muhammed abi eyvallah. Boş koy sen dalgana bak. Takamayan adama haram bu. Muhammed abi takip edin gençler size zahmet.
<laughs> Olmadığından değil arkadaşlar. <laughs> Haram olduğu için takmıyorum.
Vallahi.
<laughs> Ya vay anasını.
Altın olmayana haram.
Hız görevini tamamlasaydık var ya. Yemin ederim. Şu an.
Yemin ederim böyle. <laughs> Vallahi böyle. Olmayan haram.
<laughs> Olmadığı için dedik oğlum zaten.
<laughs> Oğlum sen ne dengesiz. Oğlum sen ne dengesiz bir adamsın ya.
Olmadığı için dedik. Ay anasını be. Neyse. Sağ olsun bir dahakine.
Oğlum ne bir dahakine lan?
İnşallah yeneriz.
Her seferinde bir dahakine diyeyim bir şey gelmiyor.
Tamam, bir el daha yapıyor mu? Bir el daha yapıyor mu? Son PK.
Bak yaparım.
Son PK. Tamam son PK gel.
Abi çekeceğim lan kaybedersen.
Ya bir el daha hadi gel. Abi çekmem.
Tamam bu sefer cezalı olsun ki sıcak geçsin babacan.
Başka bir tamam.
Abi çekeceğim.
Başka bir ceza bul. Tamam. Başka bir ceza bul.
Abi çek oğlum bir şey olmaz abinim zaten. Bir şey olmaz. Normal bir şey bu.
E sen de yenilirsen bana mı abi diyeceksin? Sofi Akif abim mi diyeceksin?
Ben küçük kardeşime de abi diyorum. Bir şey olmaz derim.
<laughs>
Gel baba. Dur bakayım kim var. Azat Çocuk Muhammed abi.
Abi.
Gözünüzü seveyim. 4700 diğer kişi de abi gözünüzü seveyim abi çok izleyin.
Bir şey diyeyim mi? Özdemir.
Şu an vurmayın. Şu an hiçbir şey vurmayın. Şu an ekrana bile tıklamayın. İki katında babalar. Gözünüzü seveyim. Abi iki katında arkadaşlar.
Arkadaşlar gülleri hazırlayın.
Atanları da bir takip edin. Gözünüzü seveyim. Adamlar o kadar hediye atıyor.
Vay anasını be. Neyse arkadaşlar ekranlara bari bir çift koyalım.
Kayıt alın Özdemir Kol Sofya Akif'i patates ediyor diye paylaşın. İki katında başlatın. Hediye atanları da etiketleyin gençler.
Arkadaşlar gülleri hazırlayın. Lütfen şu iki katını tamamlayalım ya.
Keşfettegenlerini görsün adamlar.
Sizden ricam ya. Baycur abi de yayın paylaşayım da.
Kardeşim sülalere yayın paylaş sülalere.
Ulan. Neyse lütfen de. <laughs> Özdemir abi diyeceğim yenilirsem. Hadi bakayım. Korkanın çocuğu olmaz arkadaşlar. Korkak olsaydık TikTok'ta ne işimiz vardı?
Senin çocuğun normalde de olmaz oğlum.
Aynen. O kanka adam canlısı 4600 kişi var ya. Olsun kardeşim ya. Önemli olan sayısı değil biliyorsunuz. Önemli olan işlevi. Biz işlevini biraz daha ne?
Yani sen konuşma, sen konuşma. Al bir ceviz ye belki kendine gelirsin al.
Sağ ol canım. Fındık yiyoruz biz. Sağ ol.
<laughs> Fındık gibi ya seninki fındık ye.
Aa bak burada.
Devam et.
Abi. Arkadaşlar birer tane gül atın. Tamam mı? Birer tane. Birer tane gül atacaksın. Bekleyin şimdi değil, hız görevinde. Hız görevinde.
Hız görevinde, hız görevinde vurun. Çok sinirlendim. Yemin ederim çok sinirlendim şu an. Bacaklarımı açacağım. Bacaklarımı açacağım. Hadi bacaklarımı açacağım.
<laughs> Abi Özgür abi gözünüzü seveyim hadi.
Abi birer tane gül atar mısınız? Rica etsem birer tane gül atar mısınız? Sizden ricam.
Çok sinirlendim.
Birer tane.
<laughs> 22 tane gül babalar size zahmet hadi.
Birer tane.
Hadi Allah'ınıza kurban hadi.
22 kişiden arkadaşlar birer tane atın. Çok sinir. Abo! At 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 at. İki kişi kaldı lan, tamamladık hemen ya maşallah. İki kişi kaldı, iki kişi. Arkadaşlar gül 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 gül.
Oha lan.
Oğlum bir kişi kaldı lan.
Abi vuracak sanırım bu sefer onlar.
Tamamladık. Abi vurun lütfen. Sizden tek ricam, bana hiçbir PK'da atmayın.
Babalar iki katı.
Abi bu PK'da.
Babalar iki katı gözünüzü seveyim. Şimdi ne atarsanız iki katı babalar.
Abi vurun.
Ne atarsanız iki katı hadi.
Ne vurursanız iki katı. Ne vurursanız iki katı abi.
Ne atarsanız iki katı hadi.
Vurun be. Beni ezdirmeyin kurban olayım be. Erkan abi adam.
Hadi.
Abi ne vurursanız iki katı abi. Allah'ın öleyim senin be. Allah'ın öleyim. Abi vur vur vur. Abi vur. Baycur abi çıkar.
Ananı bacını.
Ama
Ananı bacını harbi abiler geldi.
Baycur 46. Allah'ın ölürüm senin ben. Allah'ın ölürüm.
Oğlum.
Baycur abim. <laughs> Adamların kralı be.
Vay.
Abi size bir şey diyeyim mi? Yemin ederim var ya cansınız ya. Yemin ederim iyi ki varsınız ya. Abi yok evet abi diye. <laughs> Vur vur. Özdemir kafa sallayıp seni etiketleyeceğim. Abi dedi ondan bu kadar mutluyum diye. Abi son saniye pusu atabilirler. Dikkat edin lütfen. Son saniye pusu atabilirler. Baycur 46. Mehmet Ali Deveci. Hadi vur. Arkadaşlar herkes ekran videosu alsın. Herkes. Öyle olmaz. Bitti. Son saniye vurabilirler. Biz de tetikteyiz. Şöyle yapıyorlar ya, yeni bir şey çıkartmışlar. Yapalım mı şöyle? Şöyle yapıyorlar. <laughs> Ok atıyor gibi. Abi cansınız ya. Kurban olurum ya.
Allah'ına.
Vallahi iyi ki varsınız. Ekranlara çift tıklayıp yayını paylaşın. Hadi bakayım. Uçağı ben gönderdim diyor. Bırak. Baycur 46. Mehmet Ali Deveci. Arkadaşlar yukarıdan abilerimi takip edin. Bir çay söylersin, nasibin varsa içersin. Aslanım dedim. Hadi bakayım.
Oğlum yumurta verir konuşma lan.
Vay Emreciğim hoş geldin aslan kardeşim.
Oğlum yenecek lan.
<laughs> Abi vurun abi. Abileri kardeşleri yeterdi. Yetmedi. <laughs> Vurun. Abi son saniye aman kurban olayım dikkat edin.
Hayal oldu lan.
Aynen biz yan yana gelsek TikTok korksun. Korksun abi. Korksun. Ben dedim ya sana Özdemir. Hız görevi az önce tamamlayamadık. Tamamlayamadık. Tamamlasaydık zaten ilkinde yenerdim. Bir de sen kaşındın işte yok cezalı yapalım falan filan. Ya ne gerek vardı bana şimdi abi diyeceğim. Gerek var mıydı? <laughs> Ekran videosu alın arkadaşlar. Abi desin de ki namımız yürüsün. Dur. Bekle.
Ha bak lan.
Tesbihim nerede lan benim?
Oğlum ne şekilsiz bir adamsın lan.
Tesbih var. Neyse böyle böyle desin ya.
Oğlum hadi.
Kardeşim yine yenerim.
La hadi. Hadi ikile hadi.
Abi de. Abi de.
La ikile la abi dedi. Teneke bak la.
Abi de lan.
<laughs> Abi dedi.